Merhaba dostlar. Oldukça ilgi çekici bir videoyla karşı karşıya kaldığınızı benimle videonun sonuna kadar kalarak fark edeceksiniz. Öyle görünüyor ki 45'li, 50 veya 55 yaşlarındaki ve hatta birçok erkek, eğer bu yaş grubuna giriyorsanız, genç kadınlarla çıkma konusunda ciddi bir yanılgıya sahipsiniz. Sizi temin ederim ki bu yanlış inanışın flört hayatınızı engelleyebileceğini ve çekici genç kadınlarla bağlantı kurmanızı engelleyebileceğini, bu videoda bu yanlış kanıyı çürütmek ve bu ipuçlarını vererek genç kadınları etkilemenin 7 basit ama etkili yolunu sunmak. Daha genç biriyle çıkmayla ilgili her türlü sosyal damganın üstesinden gelebilmek. Sonuçta flört deneyimlerinizi geliştirmek ve harika genç ortaklarla bağlantı kurmak için fırsatlar açmak. Bütün dikkatinizi bu videoyu sonuna kadar izleyerek bunları gerçekleştirmeye odaklanın. Hadi başlayalım. 1 numara. Büyük bir yanlış düşünceyi açığa çıkarmak. Bu yaştaki ve daha ileri yaşlardaki birçok erkeğin yaşlarını genç kadınlar için çekici bulmadıklarına dair bir dezavantaj olarak algıladıkları inancı. Ancak farkına varamadıklarınız şey aslında karşı cinse karşı yaşlarını bir avantaja dönüştürebilecekleri. Çok sayıda bilimsel araştırma genç kadınların yaşlı erkeklere karşı kolayca şefkat geliştirebileceğini doğrulamaktadır. Burada genç kadınlar yaşlı erkekleri yaşıtlarından daha kendine güvenen, iddialı ve erkeksi olarak görme eğilimindedir. Bu, hayatlarını birlikte geçirme algısı inanılmaz bir hale gelir. Bu onlara çekici geliyor, bu yüzden eğer yaşlı bir adam olarak kendinize olan güveninizi bir kadına iddialı bir yön olarak gösterebilirseniz, kadın çok daha genç olsa bile doğal olarak sizden etkilenecektir. Bu çekim neredeyse içgüdüseldir ve bu onun istekli bir şekilde romantik ve samimi bir ilişkiye girmesine yol açabilir. 2 numara. Etkili temas. Güçlü ve etkili bir temas yolu. Yalnızca göz temasını 3 saniye kadar kısa bir süre sürdürmek bir mesaj gönderebilir. Konuşurken bir kadının gözlerinin içine doğrudan bakarak güçlü bir güven ve kendine güven mesajı verebilirsiniz. İddialı bir erkekse erkeğinin özelliklerini yayarsanız, bu basit hareket onun içinde bir heyecan ve beklenti duygusu uyandırmak için yeterli olabilir. Hatta zihninde o tatlı kelebekleri uçuşturabilir. Takma ad işte birçok erkeğin kullandığı fantastik küçük bir teknik. Yapmanız gereken tek şey bir kıza davranışına, hatta giyim tarzına göre baş belası veya prenses. Buna benzer birçok takma isimler olabilir. Daha sonra onunla sohbet ederken bu takma adı kullanmak ama sık sık değil, sadece birkaç kez yapacağız. Şakacı bir alay gibi görünebilir ama eğlenceli ve ilgi çekici bir ortam yaratma konusunda kayda değer bir güce sahiptir. Bu basit ama etkili teknik, kadınlarla ilişki kurarken şakacı yaklaşım üzerinde kalıcı bir izlenim bırakabilir. 3 numara. Kendini yaşlı görme. Birçok erkek o kadar kolay bir yaklaşım benimsemeye eğilimlidir ki, Kendilerini özellikle genç kadınlara kibarlıklarını, soğukkanlılıklarını, çekiciliklerini ve başarılarını sergilemek için bir şeyler söyleyerek veya yaparak onları daha yaşlı bir erkek olarak etkilemek amacıyla sürekli olarak nitelendirmeye çalışırlar. Ancak bunlara gerek yoktur. Onların onayını almak yerine onları cezbetmeyi hedefliyorsunuz. Bu tuzağa düşmek önemli bir hatadır. Çünkü bu sizi muhtaç ve çaresiz gösterebilir. Bir erkek olarak kendi öz değerinize olan güven eksikliğinizi gösterir. Bu tuzaktan kaçınmak için yararlı bir strateji kullanmaktır. Onunla etkileşimde bulunurken şakacı yargıların dokunuşu, saçma ya da abartılı bir şekilde söylediği ya da yaptığı bir şey hakkında onunla şakacı bir şekilde dalga geçmeyi içerir. Böylece onaylanma arayışında olmadığınızı gösteren bir güveni ve kaygısız tavrınızı korumuş olursunuz. Ve bir sonraki özgüven numarasına geçmeden önce sizden bir iyilik rica ediyorum. Lütfen videoyu beğenin, abone olun ve videoyu paylaşın. Desteğiniz için teşekkür ederim. 4 numara. Fiziksel dokunuş. Bunun ne kadar önemli olduğunu henüz yeterince vurgulayamıyorum. Erkeklerin şaşırtıcı bir şekilde %95'i ürkütücü ya da tuhaf olarak algılanma korkusu nedeniyle asla bu adımı atmıyor. Ancak bir kızla fiziksel temas başlatmaktan kaçınmak önemli bir hatadır. Bu tuzağa düşmekten kaçınmak için dokunmayı başlatmaya özen göstermelisiniz. Uygun olduğunda kabul ettiğiniz bir şeyi söylediğinde el sıkışmak veya beşlik çakmak gibi sıradan platonik dokunuşlarla mümkün olduğunca erken başlayın. Hafifçe omzuna veya dokunun. Bu hareketler sosyal ortamlarda yeni insanlarla tanışırken tamamen kabul edilebilir güvenli ve rahat alanlar yaratır. Bunlar sıcaklık ve samimiyet taşırlar. En önemlisi bu tür eylemler bilimsel olarak kendine güvenen bir erkek olarak korkusuzluğunuzu ve cesaretinizi gösterir. Bu dokunuşlar güven ve bağlantı duygularını geliştirmenin en hızlı yollarından biridir. Bu nedenle uygun fiziksel teması benimseyerek bir ilişki kurma şansınızı artırırsınız. 5 numara. Uyum. Uyum, bir başkasıyla senkronize olmak anlamına gelir. Genelde insanların sevdikleri biriyle uyum halinde olma olasılıkları daha fazladır. Peki uyum içinde olup olmadığınızı nasıl bileceksiniz? Karşınızdaki kişi negatif tepkiler mi veriyor? Hemen taktik değiştirin ve tekrar deneyin. Değişimden sonraki evrede karşınızdaki kişi pozitif tepkiler vermeye mi başladı? Eğer cevabınız evetse uyumu sağlamışsınız demektir. Dolayısıyla karşınızdaki kişiyle hem bir empati kurmanız hem de ona karşı samimi bir merakınız olduğunu göstermeniz gerekiyor. İyi bir aktörseniz uyum içindeymiş gibi gözükmeyi başarabilirsiniz. Onun ilgi alanını öğrenmek için çaba sarf edin. Çünkü sevdikleri ve bildikleri şeyler hakkında konuşmalarınız hoşuna gidecektir. Bazen ne yapacağınızdan emin olamadığınızda biriyle uyum sağlamanın en iyi yolu hızınızı ayarlamaktan geçer. Peki bu ne demektir? Bu, karşınızdakine benzemeniz anlamına gelir. Bu onun hoşuna gidecektir. Eğer karşınızdaki daha hızlı ve heyecanlı, farklı bir ses tonuyla konuşmaya başlarsa, uyumu başarıyla sağladığınızdan emin olabilirsiniz. 6 numara. Saygılı olun. Karşınızdaki kişiye iltifat ederek samimi bir şekilde saygınızı gösterin. Daima karşı tarafta sevecek, beğenecek bir şeyler arayın. Birazcık saygı, uzun vadede çok şey kazandıracaktır. Daha sonra, karşınızdakini ilginç bir bilgi ya da iddia ile şaşırtmak olmalı. Onlara kimsenin bilmediği bir şey söyleyin, daha önce kimsenin göstermediği bir şey gösterin. Arkasında durabileceğiniz en büyük iddiayı ortaya koyun. Güçlü başlayın ve güçlü bitirin. Karşınızdakini şaşırtın. Onun söyleyeceği her sözcüğü büyük bir dikkatle dinleyin. Onun söyleyeceği şeyin her şeyden daha önemli olduğunu ona hissettirin. Karşınızdakinin söylediği her şeyi tüm hayatınız buna bağlıymış gibi dinleyin. Böyle yaptığınızda ilişkiler de daha iyi temellenir. Güven önemlidir ve fikir ayrılıklarını dile getirmekten çekinmemelisiniz. Aslında dürüst konuşmalar yaparken doğal olarak anlaşamadığınız konuları ve fikirleri keşfedeceksiniz. Farklı bakış açılarınızı sakin ve gelişigüzel bir şekilde ifade ederek kendinize güveninizi sağlarsınız. Bunu yaparak kendi fikirleriniz olduğunu ve bunları paylaşmaktan korkmadığınızı göstermiş olursunuz. 7 numara. Etkileşim kurduğunuz kızla daha derin bir bağ kurmak. Sohbete liderlik etmek. Kadınlar liderlik edebilecek erkeklerden etkilenir. Liderlik niteliklerinizi göstermenin bir yolu, konuşmanın kontrolünü üstlenmektir. Bu, etkileşimin sorumluluğunu üstlenmeyi gerektirir. Konuşmanın çoğunluğunda, özellikle ilk aşamalarda, eğer kızı gerçekten etkilemek istiyorsanız, her zaman konuşmayı ilerleten kişi siz olmalısınız. Bunu başarmak için sorular sorarak sorumluluğu üstlenmeniz gerekir, kendi hikayelerinizi ve fikirlerinizi, düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Şakalar yapmak ve onunla bağlantılar kurmak, farklı konuşma konuları arasında sorunsuz bir şekilde gezinmek, liderlik etme ve etkileşimi yönlendirme yeteneğinizi göstererek, kıza kendinizden emin bir şekilde liderlik yapabilecek bir erkek tipi olduğunuzu göstermiş olursunuz. Bu çok erkeksi kabul edilen bir özelliktir. Onun daha anlayışlı olması ve kadınsı yanını benimsemesi için harika bir yoldur. Bu videoyu izlemekten keyif aldıysanız beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğenin, paylaşın ve abone olun.